Ardahan Milletvekili Sayın Ensar Öğüt, buyurun.
Değerli arkadaşlar, ülkemizde yaklaşık 2 milyon ton kömür dağıtılıyor. 3,5 milyar lira para ödeniyor. Ama bu kömür özellikle Kars, Ardahan, Doğu Anadolu o bölgede dağıtılan kömürler ne biliyor musunuz Sayın Bakanım? Ardahan'dan bana kömür gönderdiler. Şimdi size göstereceğim. Tamamı taş ve toprak.
Zaten önerge üzerine konuşuluyor.
Taş ve toprak arkadaşlar. Böyle bir zulüm olmaz. Ve bu kömürün ocaktan çıkış fiyatı 70-80 lira maliyeti, devlet 400 liraya alıyor. İthal kömür de 500 lira. Yani olacak iş değil bu. Öyle bir vurgun vuruluyor ki aradaki fark. Mesela diyelim ki kapalı ocak diyorlar. Kapalı ocaktan fazla fiyata ihale yapıyorlar. Açık ocaktan malı alıyorlar. Korkunç bir vurgun vuruyorlar. Şimdi size burada belgeleriyle konuşacağım. Ne diyor burada? AKP'li başkanın babasının evinde 17 ton kömür çıktı. Al. Al sana belge arkadaşım. Belge diyorsunuz ya. AKP'li başkanın babasının evinde 17 ton kömür çıktı Sayın Başkanım. Yani bunlar kömürü millete de dağıtmıyor. Kendileri alıyorlar. İşte burada. Evet, belgesi burada. Şimdi değerli arkadaşlar. Tabii ki gerekeni yapıyor. Gerekli işlemi yapıyor. Değerli arkadaşlar. Bu kömür kükürt oranı çok yüksek. Kalorisi çok düşük. Korkunç bir his var ve hava kirliliği var. Şimdi bizim bölgemizde rakım 1800 civarında. Rakım yüksek olan yerlerde biliyorsunuz şey düşük olur. Oksijen düşük olur. Bir de hava kirliliği olduğu zaman inanın samimi söylüyorum insanlarımızın %90'ına yakını, Sayın Başkanım, %90'ına yakını hava kirliliğinden.
Sayın Öğüt, <clears throat> Sayın Öğüt, Sayın Öğüt, bir ikazda bulunmak zorundayım. Sürenizi ekleyeceğim. Şu anda görüştüğümüz torba kanunun konuşma yaptığınız maddesi küçükleri muzur neşriyattan koruma kanunu ile ilgilidir.
Buyurun. Çok güzel.
Lütfen konuyla ilgili konuşunuz.
Küçükleri işte bak.
Sözüm bitmedi.
Şimdi
Ve lütfen ifadelerinizi siz özgürce ve kelimeleri kullanarak yerine getirebilirsiniz, ifade edebilirsiniz. Başka materyalleri lütfen kürsüden göstermeyiniz.
tamam Sayın Başkanım, zaten benim derdim de küçükleri korumak.
Sürenizi ekleyeceğim.
Küçükleri nasıl koruyacağız? Hava kirliliğinden korumamız gerekmez mi küçükler arkadaşlar?
Muzur neşriyattan koruma, küçükleri korumak değil.
Yani küçükler hava kirliliğinden nasıl? Şu anda ya, samimi söylüyorum bölgemde.
Sayın Ensar Öğüt, lütfen başka materyalleri göstermeyin salonda, lütfen.
Bakın ben şimdi Sayın Başkanım, şimdi şurada ne yazıyor? Sen fakire fukara kömür dağıtıyorsun diyorsun. Ama bak Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz ne diyoruz biliyor musunuz? Biz kömür değil, nakit para vereceğiz fakire fukara, 600 lira para vereceğiz. Kendisi kömürünü alsın.
Verin kardeşim bu paraya, bu kömürü siz devlete 400 liraya mal ediyorsunuz. 400 liraya mal ediyorsunuz. 400 liraya mal ettiğiniz kömürü parasını verin kardeşim. İşte Sayın Bakan, ben hayır, bakın bunlar Ardahan'dan gelen tescilli kömürler. Ben Sayın Bakan'a bu kömürleri hediye edeceğim. Lütfen araştırsın. Ben araştırması istiyorum arkadaşlar. Yani bunu, bakın ya bağırmana gerek yok hanımefendi. Bu kömürler taş mı değil mi? Bunu Sayın Bakan araştırsın.
Sayın Öğüt,
Araştırsın. Ben araştırmasını istiyorum. Sayın Bakan'a da torbalıya yok.
lütfen sükuneti bozmayın.
Al buyurun ben.
Çalışma düzeni ve sükuneti bozmayın.
Bak müsaade eder misiniz? Ya şimdi burası Büyük Millet Meclisi. Ben şimdi bunu kömürle ne anlatsam anlatayım kimse anlamıyor. Şimdi bu taşı gösterdim. Benim amacım ne biliyor musunuz? Halka kömür dağıtırken kaliteli kömür dağıtılsın. Değerli arkadaşlar, sonuç şudur. Ülke bizimdir. Bu kömürler taş kömür, devletin parası veriliyor. Devlet zarar ediyor. Yetimin hakkını götürüp başkasına, fakire fukara veriyorsunuz. Bunu vermeyin, etmeyin. Kömür verin. Biz kömüre karşı değiliz. Ama kaliteli kömür verin veya parasını verin, vatandaş parasıyla kömür alsın. Ben bunu demek istiyorum. Hepinize saygılar sunarım.